Bu tabakların her birinde 46 gram protein var, 470 kalori ve yarım saatte hazırlayabilirsin. Her gün ne yesem diye düşünmek yerine tek seferde birkaç porsiyon hazırla, buzdolabında veya dondurucuda sakla. Tarife başlamadan önce hızlıca kendimi tanıtayım. Ben Güney, yaklaşık 3 yıldır Instagram'da yüksek proteinli, fit ve pratik tarifler paylaşıyorum. Şimdi bu tarz öğün hazırlıklarını detaylıca YouTube'a taşıyorum. Tarife dönersek yapman gereken ilk şey bir su bardağı pirinci yıkamak. Ben her zaman 3-4 kez beyaz suyu çıkana kadar böyle ılık suda yıkıyorum. Genelde basmati kullanıyorum ama sevdiğin herhangi bir pirinçle de olur, baldo gibi. Bu arada kettle'ımızı da açalım ve suyumuz da kaynasın. Basmati pirinci bir yemek kaşığı zeytinyağı ile biraz kavurdum. Sonra 1'e 1,5 oranında kaynar su ekledim. Yani bir su bardağı basmati için 1,5 su bardağı kaynar su gibi. Tabii eğer baldo kullanıyorsan bu oranı 1'e 2 olarak da yapabilirsin. 1'e 1,5 artı böyle bir hop biraz daha su ekliyorum. En doğru kıvam benim için bu oluyor. Şimdi altını kısalım ve yaklaşık 20 dakika içinde suyun çekmesi için kenara alalım. Arada kontrol ederiz. Şimdi geldik proteinin kalbine. 600 gram kadar tavuk göğüs etim var. Genelde kenarlarında kalan istenmeyen kısımları ben böyle temizliyorum. Sonra iri iri parçalar halinde kuşbaşı olarak doğruyorum. Bu arada bıçağım biraz körelmiş. İlk YouTube videom, artık idare edersiniz. Üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağı, tuz, karabiber ve toz biber ekledim. Güzelce karıştırdıktan sonra kızgın bir tavaya alacağız. Tavanın sıcak olması önemli, yoksa tavuk suyunu bırakır ve kurur. Zaten biliyorsun göğüs eti yağsız çok çabuk keyifsizleşebilir. Kenarları böyle beyazlaşmaya başladıysa muhtemelen altı güzel kızarmıştır. Kontrol edip çeviriyoruz. Güzel bir renk aldıysa kenara alalım ve dinlenmeye bırakalım. Bu süreçte iç pişmeye devam edecek. Ben burada 5 dakika kadar bekleyip bir parçayı kestim. İçi gayet nemli, yumuşak ama aynı zamanda tam kıvamında pişmişti. Şimdi 2 diş sarımsağı eziyoruz. Bu hem aromaları ortaya çıkarır hem de olası acılığı azaltır. Mümkün olduğunca küçük doğramaya çalış. Bu sırada pilavı karıştırmayı unutma. Eğer suyun tamamen çektiyse altını kapatıp kenara alabilirsin. Şimdi aynı tavada sarımsağı kavuruyoruz. Ben videoda şık gözüksün diye tavayı yıkayıp geldim ama sen bunu yapma. Çünkü o tavada tavuğun gerçek lezzeti vardı. Ardından garnitürü ekleyip birkaç dakika daha pişiriyoruz. Bu arada eğer videoyu beğendiysen ve abone olursan çok sevinirim. Hatta bir dakikanı ayırıp yorum yaparsan havalara uçarım. Tarife dönelim. 3 yumurtayı bir kaseye kırıp güzelce çırpıyoruz. Yumurta beyazlarının karışması önemli. Büyük parça kalmasın. Bunu böyle sağa sola çırparak yaparsan daha iyi olur. Yani yukarı aşağı değil. Tavayı alıp klasik çırpılmış yumurta yapar gibi karıştırıyoruz. Sonra pilavla bu yumurtayı birleştiriyoruz. Bunu direkt pilavın üstüne dökebilirsin ama ben heyecanla tam tersini yaptım. Üzerine 2 yemek kaşığı kadar soya sosu ekliyoruz. Ben tuzu azaltılmış olanı tercih ettim ama klasik de olur tabii. İyice karıştırıyoruz ve pilavımız hazır. Başta hatırlarsan 600 gram çiğ tavuk vardı. Şimdi pişmiş gramajı da göstermek istedim. 400 grama düştü. Yani yaklaşık %30'dan fazla bir azalma oldu. Tavuk göğüs eti çok az yağ içerdiği için bu düşüşün büyük kısmı aslında su kaybı. Yani merak etme. Proteinin neredeyse tamamı duruyor. Evet, çok az bir miktar protein ve yağ kaybı da olabilir ama bu toplamın %1-2'sini geçmez. Bu yemeği ben 4 porsiyona böldüm. Sen dilediğin gibi porsiyonlayabilirsin. Üzerine biraz acı sos eklersen yaklaşık 6 kalori daha gelir. Her kasede 100 gram tavuk var. Tanesinde 46 gram protein Ve sadece 470 kalori bulunuyor. Bu tarifi buzdolabında maksimum 4 gün, dondurucuda ise 2-3 ay kadar saklayabilirsiniz. Bu öğün hazırlıkları gerçekten hayat kurtarıcı. Ben sık sık yapıyorum. O yüzden sizinle de paylaşmak istiyorum. Yani herkes için doyurucu, yüksek proteinli, pratik ve ayrıca hesaplı öğünler oluyor. Maliyetleri çok düşük. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşürüz.